Selam aleyküm kuzularım. Bugün de kelle yapalım. Hemen Paşa Caddesi'nde Güven Sakatat var. Bizim komşunun çocuğu Okan'ım dedim. Bana bir kelle ver dedim. Abla dedi, biz bu rahmetlinin dişlerini signalle fırçalardık dedi. Sen de bundan signalle fırçala pişir dedi. Ben de hemen getirdim. Yarım saat kadar signalle dişlerini fırçaladım signal diş macunuyla. Ondan sonra haşladım. Kız yalan şaka <laughs> yapıyorum, inanmayın. Sonra doğradım, kemiğini ayırdım, 45 dakika kadar haşladım. Bir kaşık tereyağı attım. 10 diş kadar sarımsak, bir kaşık da salça, ıcık da pul biber attım. Doğradığım kellenin etlerini de içine sıyırdım. 5 dakika neyim kavrukladım. Ondan sonra kendi suyundan da ıcık üstüne basaraktan döktüm. İyicene pişirdim. Bayağı zaten haşladım, 45 dakika haşladım mı iyicene güzelcene pişiyor. Kaynadı güzelcene. Kız bir bak. Abav, kız şuna bak. Aman kuzum fazla da kaçırmayın. Vallahi depenizin üstüne rahmetlinin yanına gider.